Selamlar, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Bu videodaki istediğim bir elite pass oynamak. Ben de ilk Elite Pass'ım olan 26. sezonu seçtim. Birazcık nostalji olsun falan filan dedim. <laughs> Evet, nereye doğru atlayalım? Clock Tower'a gidebiliriz. Şöyle atlasak iyidir artık. Geçen maç, ilk maçımda bayağı güzel muhabbette dönüyordu. Ama ve lakin maçın sonuna getiremedik. Şanslı bir vatandaş, kafa atamayacak bir vatandaş yine bana kafa attı. <laughs> Neyse olsundu, belki daha iyi bir maç çıkarız diyelim. Ben oyuna 24. sezonun sonlarına doğru başlamıştım arkadaşlar. 24 ve 25. sezon. Ay ay. Birisi geldi bu arada. Şu mesaj bir gitsin. Aha, diğer odada. Sıçtık, yandık, bittik, kül olduk. Silahım yok. Yakın mesafe silahım yok yani daha doğrusu. Osman, Osman ha. Sıçış, sıçış. Bir uzak durabilir miyiz birbirimizden? Yani AK ile bile öldürdüysen bence otur ağla demek istiyorum. Şuna bakın, sınırdan kurtulduk. Hemen kitlerimin üçünü de basayım. Kitsiz kaldık. Arkadaştan bulur muyuz? Bulamayız. Şu Thompson'ı alayım. Yazıklar olsun, bir de Thompson'ım varmış. <laughs> Falan diyormuşum. Oluyor. Arada kolsuzluk giriyor arkadaşlar. Ben de bayağı sıkamadım fark ettiyseniz. Şey yapmıyorum yani rakibe. <laughs> Öylesine eğlencesine konuşuyorum. 36 kişi varız. Tamam. Benim param da olmuş bu arada. Şimdi markete gidelim o zaman. Şimdiden kask koruyucu, buz falan alalım da sonradan kıtlığını çekmeyelim. Buz, kask koruyucu. Çantamız kaç bizim? Çanta da alalım. Ya da dur. Kask mı alsak? Aynen. Şöyle soluk bir tane tamir kiti. Okey. Tamam, teçhizatlarımız çok iyi şu anda. UA falan var ama bilmiyorum, kimseye göstermedim. O zaman şöyle Peak'e doğru gidelim arkadaşlar. Bir alana da bakayım. Ha tamam, Peak'e drop düşmüş. O drop'tan eklenti buluruz. Öf, tam da yolumun önüne düşmüş. Evet, çok iyi. Bir saniye hemen gideyim ona. Şu dürbünü de bir atayım. Aha. Vallahi birisi var. Buzu da gördüm. Çok iyi. Şimdi şu Groza'yı alsam çok mis gibi olur arkadaşlar. Tepeye doğru kaçıyor. Ortadaki aşağıdaki arkadaş onu kaçırdı. Bilmiyorum, belki bizim önümüze çıkar. Hiç emin değilim ama. Ha, geriye doğru kaçtı galiba. Aa, gördüm gördüm. Tekrar geliyor.
Gitti valla. Mis gibi. Yüklemedeki buzu almış. Ben bu buzun oyunda nasıl göründüğünü merak ediyordum. Bir yanına gidip inceleyelim. Ona göre belki elmas yüklerim. Aşağıda bomba patlattı bu arada.
Triple kill.
Ali çok geçmiş olsun. Yani çok mükemmel bir buz değilmiş ama iyiymiş yine de. Bu ne videosu şu anda? <laughs> Biz rakip mi buluyoruz, buz mu inceliyoruz? Allah'ım ya Rabbim ya. Gel gel gel. Dur bak bir dakika, buza takıldım. Çık bir daha. Çık bakayım.
Quadra kill.
Mis gibi. Birisi sıkıyor tepeden. Bir saniye. Loot almam gereken bir tane daha kutu var. Aa, gördüm arkadaşı. Aa, iki kişi varmış lan. Ben uzaktakine sıkıyordum. Arkalanacaksın. Arkalanacaksın.
Dominating.
Bunlar çok sağlam değil bu arada. Niye bilmiyorum. Lobi sağlamdı. Vallahi önüme sağlamları gelmedi şu anda. Bir saniye, birisi daha vardı. Şuna bir bakayım da. Heh, buz falan bulduk. Bu arada bizim zırhımız birazcık GG olmuş arkadaşlar. Aynen. Birazcık daha yaklaşsana. Mega kit. Okey. Bombaları varmıyor arkadaşın. Ya sonuncusu keşke kafa gitseydi ya.
Unstoppable.
Kit kıtlığı çekiyoruz arkadaşlar. Bir kitimiz kaldı. Kit bulmam lazım. Yok. Şaka mısın canım? Şöyle bir küçültüp baksam ara alalım. Okey, başka da alacak bir şeyimiz yok. Şu şarjörü değiştireceğim. MP40'ın şarjörü çabuk bitince çok sinir oluyorum. Aa, alanı aşağıya vermiş ya. Ben de nerelere gidiyorum. Neyse, birleştirse alırız ama marketten ya. Hemen 2 saniye hallederiz onu. Şöyle. Nereye attı? Alan dışında leş sesi almak ne kadar mantıklı bir karar bilmiyorum. İşte şu anda o bizi sıkıştırabilir. Biz alanın daha dışındayız ya. Şöyle bir baksam. Fabrikaya küçülüyor arkadaşlar. Bir dakika. Clock Tower'a mı gitsem? Poçinok'a mı gitsem? Nereye gitsem? Teleferikle gitsem daha hızlı oluruz bence. 2 saat koşturmama gerek yok. Zaten o arkadaş da yani hiç beni sıkıştıracak bir kafada değil. Kimmiş? Nat Samir diye bir arkadaş. Onu haklayacakmışız. Uzaklaştıkça uzaklaşıyor ya. <laughs> Ben onu öldürmeden muhtemelen başka birisini öldüreceğim. Aha.
Evet. İkimiz de gördük birbirimizi. Ama gitme. <laughs> Hala gidiyor ya. Hala gidiyor. Alanı da niye inat inat uzağa veriyor arkadaşlar? Vallahi bak ya. Bu kuleye çıkarsa yandık bu arada. Kuleye çıkayım deme. Drop'ta birisi var. Kafa gitmiyor ya. Yok, mesafe çok uzak. Zorlanıyorum kafa atmak için. Of, birisiyle çatışıyor bak. Orada birisiyle çatışıyor. Araç. Evet. İndi. Al işte benim <laughs> leş sesi gitti. Çok güzel. Efsane ötesi. 7 kilimiz var. Hala kişi var. Arttırabiliriz. Hiç sıkıntı değil. Bayağı kovaladım o arkadaş. Ama dur. Ekran. Ay, loot'tan dönmedi ya. Gidiyordum. Bunu boş ver. Leş sesi lazım bize. Okey. Ay, bu Groza ne arkadaşlar? Şaka mı bu? Yemin ederim çok güzel kafa gidiyor. Bayılmak. Bir tane buz atayım da beni lootlanırken birisi rahatsız etmesin. Bak, bir sürü gereksiz bomba var yine. Aç şunları, aç şunları, aç şunları. Hiçbirisini istemiyorum. Hiçbirisini. Nothing. Sadece only buz. Şey der gibi oldu. OnlyFans. Ne alaka bilmiyorum. <laughs> Aklıma geldi. Bir tane daha kaldı buz. Okey. O da gitti. Okey. Bize alan dışından sıkan birileri vardı. Groza, seni her tarafından öpmek istiyorum. Böyle mükemmel kafa gidemezsin. Bence birazcık taramalısın. Sonraki maçlarımda çok fena nazar değecek çünkü. <laughs> Normal değil. Yine mi AC80? Iy, kuleden sıkıyor. Bir alandan kurtulalım da. Bombalarımı da attım. Ben bu arkadaşı nasıl haklayacağım şimdi? Şey aşağıdaymış arkadaşlar. Okey. Canınız bayağı az ama kafa yeme riskimiz var. Yedik bile. Yedik bile. Arkamdan başka birisi sıkacak. Kaskım uçmuş. Bir tamir edeyim. Gerildim.
Ha ha ha, kim kafa atıyor? Of, bu maç biz ne iyi kafa attık arkadaşlar. Çok iyiydi be. Gerçekten nazar değmesin tütütü demek istiyorum. Groza'yı alan kendi ellerimi de öperim. İyi ki almışım. 11 kilimiz oldu. Yine 12 kille mi bitireceğiz acaba? Çok iyi. Evet, son bir kişi kaldı. O da çok sağlam olmayabilir. Çünkü gördüm. Tepede. Bir tane kitim var, o yüzden hasar almamam lazım. Yaklaşacağız mecbur. Şöyle buz ata ata. Evet. Bu da mı AC80? <laughs> Ay, herkes bir AC80 kullanıyor arkadaşlar. Çözemedim ben bu işi. Of ya, of ya. Cellat olduk. Bu maç cellat olduk. Çok iyi, mükemmel bir maçtı. Bak evet, geçen maçın acısını çıkardım. Onda da çok güzel kafalar vardı. Atamayacak birinden kafa yedim. Şu an gerçekten acısını çıkardım. 53 puan veriyor. 12 kilimiz, 3600 hasarımız, güreşçi ve ezici tagimiz var. Mis gibi bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki isteklerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.